Merhabalar, geldik 7. dersimize. Her gün iki yeni ders çekmeye çalışıyorum bu müfredatımıza. Şimdi 7. derste ne yapacağız? Şimdi 7. derste arkadaşlar departmanlarla ilgili işlemlerimizi tamamladığımıza göre personelle ilgili işlemleri yapalım. Şöyle şuraya personeller diyelim. Personeller olsun burası. Sonra buraya butonlarımı eklemeye başlayacağım. İlk önce bizim bir personel listesine ihtiyacımız var. Personel listesi dedim. Image Options'a tıkladım. Buradan person mı diyelim? Person bize birkaç farklı kişi getirse people desek, people daha iyi olacak sanırım. Şunu alabilirim. Okey dedim. Personel listesi burada geliyor olacak. Devam ediyorum. Sonra yeni bir personel ekleyeceğiz. Yeni personel ekle ya da direkt personel ekle de diyebilirsiniz. Size kalmış. Buna da bir imaj göndereceğiz. Şöyle 3 noktaya tıkladım. Burada tek başına bir person olabilir. Yani şunu ekleyebiliriz. Tamam. Burada bir kişi. Devam ediyorum. Sonra sağ tarafına yeni bir buton. İsmi personel istatistikleri olsun. Personel istatistikleri. Yine Image Options'a tıkladım. Buradan yine bir chart alacağım. Chart olarak bu kez şunu alabiliriz sanırım. OK dedim. Personel istatistikleri burada tutuyor olacağız. Şimdi personellerimizde sağ tuşa tıkladım. Edit Top 200 Rows dedim. Burada personellerle ilgili bakalım. Nelerimiz var? Ad, soyad, mail, telefon, görsel ve departman var. Başka ekstra bir şeye ihtiyacımız yok. Tamamdır. Burayı da halletmiş olduk. Devam ediyorum. Sağ tarafına yeni bir sekme. Şimdi dördüncü sekmemiz firmalar olacak. Firma tanımlarını da yapalım. Sonra beşinci sekme görevler olacak. Firmalarda yeni bir buton tanımlaması ekliyorum buraya. İsmi firma listesi olsun. Şuraya tıkladım. Buradan yine list diyeceğim ama bu kez firma listesi olduğu için company desek çıkmayacak. People desek yine. Şöyle firma listesinde şu kart listi kullansak olur mu? Herhalde olacaktır diye düşünüyorum. Okey dedim. Firma listesi, istiyorsanız başka bir şey kullanın. Çok sarmadı beni. Yeni firma ekle diyelim buraya. Geldim, 3 noktaya tıkladım. Artı seçeneğini seçiyorum. Burada ne kullandık? Yeni personelde tek sembol. Tamam, sorun yok. Yeni firma ekle bu olsun. Bir de bizim firma istatistiklerine ihtiyacımız var. Onu ekleyelim. Firma istatistiklerini ben istatistiklerle şunu hedefliyorum. Amacım bol bol LINQ sorgu yazmak. LINQ tarafında da pratiğiniz gelişmiş olacaktır. 3 noktaya tıkladım. Yine bir chart kullanalım. Ne kullanalım mesela chart'ta bu kez?
Şunu kullanalım. Tamam dedim. Firma istatistiklerini de buradan almış olalım. Tamamdır. Bakalım neler varmış firmalarda. Sütunlar kısmına geldim. Tamam. Güzel. Ondan sonra geldik görevlere. Şimdi yeni bir alan tanımlıyorum. Görevler diyeceğim. Görevler. Şimdi görevlerde ilk önce neyle başlayacağız arkadaşlar? Sağ tuş Edit Top 200 Rows dedim. Yeni önce görev listesi diyelim. Görev listesi. Buraya tıkladım. Şimdi görev için ne kullanabiliriz? Burada 32'den gidelim. Sonra 16'ya düşürürüz bunu. Görev için kullanabileceğim ikon aslında şunlar olabilir. Business Object. Şöyle yapalım. Business bu şekilde çıkmıyor. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? 16 16'yı açalım. 32'de kalsın. Şimdi Business Object'e gideceğim. Şuradan mesela yeni görev listesinde şu gömleği kullanabiliriz sanırım. Okey dedim. Bu görev listesi. Ondan sonra devam ediyorum. Yeni görev tanımla. Yeni görev tanımlama işlemi gerçekleştireceğiz. Image Options'a tıkladım. Yeni görev tanımlama işleminde şu masayı koyabiliriz. Kişi ve masa. Tamam, güzel. Devam ediyorum. Sonra aktif görevler. Yani devam eden görevler. Şimdi bakalım ne kullanabiliriz burada. Şunu kullanacağım. Bu olsun. Sonra buraya pasif görevler diyelim. Ya da pasif değil de tamamlanan görevler diyelim. Tamamlanan görevler. Tıkladım. Tamamlanan görevler için ne kullanabiliriz? Şuradan neyi kullanalım buradan? Bir bakalım. Şöyle bakıyorum şu anda. Bir tane daha ikon bulacağım. Tamamlanan görevlerle ilgili ne kullansak diye bakıyorum. Şu yeşili yapabiliriz. Tamam. Tamamlanan görevler de bu olsun. Sonra sağ tarafına bir alan ekledim. Bunun ismi arkadaşlar görev istatistikleri. Görev istatistikleri. 3 noktaya tıkladım. Yine bir chart kullanacağım burada. Chart'ta ne kullanalım?
Şunu kullanabiliriz. Bubble şeklinde kabarcık. Tamamdır. Bunu da yaptık. Şimdi bizim bir de görev detaylarına ihtiyacımız var. Görev detayları. Şöyle yapalım. Buraya bir tane de şu, hatta şöyle sağ tarafına ekleyeyim bir butonda. Görev detayları diyelim buraya. Görev detayları. Tamam. Image Options'a tıkladım. Geldim. Details diye bir şey var mıdır burada? Var. Görev detaylarında şunu kullanalım. Tamamdır. Görev detayları da bu olsun. Güzel. Burası da bu şekilde tamamlanmış olsun. Tamam. Burayı da hallettik. Şimdi geriye bunun süslemeleri kaldı artık. Temel yapımız bunun üzerinden ilerliyor olacak. Şu ribbon gruplarının isimlerini silelim. Ben buna hala bakmadım. Bir ara bakacağım. DevExpress'in formlarında şuradaki. Yani çizginin kalmasının bir zararı yok. Böyle kalabilir. Fena durmuyor. Bir çalıştırmadan önce formu seçtim. Formun başlangıç pozisyonunu center yapalım şöyle. Windows'un ortasında başlasın. Çalıştırdım uygulamamı. Beraber görelim bakalım nasıl oldu. Ondan sonra devam edeceğiz. Bekliyorum. Yüklensin formumuz. Şimdi departmanlar, personeller, firmalar, görevler. Güzel, fena değil. Şu personel ve firmalardaki ribbon group page yazısında kaldıracağız. Özellikleri de değiniyor olacağım. Tamamdır. Fena değil bence. Güzel gidiyoruz. Bunun üstünden ilerliyor olacağız. Bu kadar. Gelecek derste tasarıma devam edeceğiz. Tasarıma devam etmeden önce son bir şey söyleyeceğim. Bu videonun açıklama kısmında sizden bir yorum istiyorum. Hemen video biter bitmez yaparsanız çok sevinirim. Çünkü video altındaki yorumlar yeni gelecek öğrencilere de ciddi anlamda heveslendiriyor bu işe. Şu anda mevcuttaki tarihi, böyle çok sık yaptığım bir şeydir bu YouTube'da. Mevcuttaki tarihi, yani bu videoyu ne zaman izliyorsunuz ve nereden izliyorsunuz il olarak, mesela işte Murat Yücedağ 18 Kasım 2020 İstanbul'da Covid günlerinde devam ediyoruz izlemeye gibi bir yorum bekliyorum sizden. Videonun altına yorumu mutlaka bırakın. İyi çalışmalar, hoşçakalın.